Herkese merhaba. İngilizce'de öyle bir konu var ki cümlenin bütün havasını bir anda değiştirebiliyor. Evet, active ve passive voice'tan bahsediyorum. Cümlenin kahramanını nasıl seçebileceğinizi, spot ışıklarını kimin üzerine çevireceğinizi merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi bu konunun sırlarını birlikte çözelim. Yol haritamız oldukça net. Önce aradaki temel fark neymiş ona bakacağız. Sonra işin altın kurallarını yani formülünü öğreneceğiz. Farklı zamanlarda bu yapı nasıl şekil değiştiriyor onu göreceğiz ve en önemlisi yahu bunu nerede kullanacağım sorusunun cevabını bulacağız. En sonunda da öğrendiklerimizi pekiştirmek için mini bir testimiz olacak. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk ve en önemli soruyla başlıyoruz. Cümlenin kahramanı kim? Yani biz bu cümlede kimi veya neyi parlatmak istiyoruz? İşte aktif ve pasif arasındaki bütün mesele bu sorunun cevabında gizli. Bakın şimdi, aktif cümlede kahramanımız net, şef. Bütün olay onun etrafında dönüyor, eylemi o yapıyor. Ama cümleyi pasife çevirdiğimiz anda hop, sahnenin yıldızı bir anda yemek oluveriyor. Artık önemli olan yemeğin hazırlanmış olması. Kimin hazırladığı ikinci plana düşüyor. İşte bu odak kaymasını anladığınız an konunun yarısını çözdünüz demektir. Peki bu odak kaydırma işini yani dönüşümü nasıl yapacağız? Aslında bunun sihirli gibi görünen ama çok basit üç adımlık bir formülü var. Bu altın kuralları öğrendiğinizde her cümleyi rahatlıkla dönüştürebileceksiniz. İşte formülümüz bu kadar. bir. Aktif cümlenin nesnesini alıp yeni cümlenin başına koyuyoruz. Onu kahraman yapıyoruz. iki. Araya cümlenin zamanına göre bir be fiili yerleştiriyoruz. Yani am, is, are, was, were gibi. Ve üç. En önemli adım, ana fiilimiz ne olursa olsun onu daima üçüncü haline yani V üç formuna çeviriyoruz. Bu üç adımı izleyin, hata yapma şansınız yok. Ve işte size konunun şifresi Be artı V üç. Bu ikili Passive Voice'un adeta kimlik kartı, parmak izi gibidir. Bir cümleye baktığınızda bu ikiliyi görüyorsanız evet, o cümle pasiftir. Eğer bu ikili yoksa değildir. İşte bu kadar basit. Tamam, şifreyi öğrendik. Be artı V üç. Peki bu şifre farklı zamanlarda nasıl kılık değiştiriyor? Hadi gelin şimdi bu formülün zaman içinde nasıl ustalıkla dans ettiğini görelim. Bu tabloya şöyle bir bakın. Fark ettiniz mi? Zaman değişse de, yani geçmiş, gelecek ya da şimdiki zaman olsa da değişen tek şey be fiilinin aldığı şekil. Is oluyor, was oluyor, will be oluyor ama ana fiilimiz written hep aynı, hep üçüncü halde. İşte bu yapının güzelliği de bu tutarlılığında yatıyor. Hadi şimdi bunu canlı örneklerle görelim. İşe en temelden genel geçer doğruları anlattığımız Present Simple'dan başlayalım. Şimdi normalde insanlar Brezilya'da Portekizce konuşur deriz. Ama burada asıl önemli olan insanlar mı yoksa Brezilya'da Portekizce konuşulduğu mu? Tabii ki ikincisi. İşte pasif cümle tam olarak bunu yapıyor. Önemsiz olan özneyi aradan çıkarıyor ve spot ışıklarını asıl bilgiye yani Portekizce'ye çeviriyor. Mesaj çok daha net. Şimdi de zamanda bir yolculuk yapalım ve geçmişte olup bitmiş bir olaya bakalım. Bu sefer formülümüz was ya da were artı V üç olacak.
İşte bu en klasik örneklerden biri. Alexander Graham Bell telefonu icat etti dediğimizde kahramanımız Bell'in kendisi. Ama biz icadın kendisine, yani telefona odaklanmak istiyorsak ne yapacağız? Tabii ki cümleyi pasif yapacağız. Telefon icat edildi. Gördünüz mü? Kahramanımız artık telefon. Şimdiye kadar bir cümlenin nasıl pasif yapıldığını anladık. Ama asıl kritik soru şu: neden? Neden durup dururken active yerine pasif kullanma ihtiyacı duyalım ki? Hadi gelin bu yapının gerçekten parladığı anlara bir göz atalım. İşte en yaygın kullanım senaryoları. Mesela eylemi kimin yaptığını bilmiyorsunuz, laptopum çalındı dersiniz. Kimin çaldığı belli değil, o yüzden pasif kullanmak en mantıklısı. Ya da kimin yaptığının hiçbir önemi yoktur. Bilimsel bir makalede deney tamamlandı denir. Çünkü önemli olan deneyin yapılmış olmasıdır. Kısacası pasif, odağı istediğimiz yere çekmek için harika bir araç. Peki ya eylemi yapan kişi önemliyse? Onu tamamen yok mu sayacağız? Tabii ki hayır. İşte o zaman sihirli kelimemiz by devreye giriyor. Cümlenin kahramanı yine Mona Lisa ama cümlenin sonuna by Leonardo da Vinci ekleyerek sanatçıya da hak ettiği değeri veriyoruz. Ne kadar zarif, değil mi? Aynı mantık burada da işliyor. Cümlenin yıldızı milyonların sevdiği Harry Potter. Ama onun yaratıcısını anmadan olmaz. Bu yapı sayesinde hem eseri öne çıkarıyor hem de yaratıcısını onurlandırıyoruz. Teoriyi öğrendik, formülleri gördük, örnekleri inceledik. Şimdi direksiyona geçme zamanı. Kemerlerinizi bağlayın, bakalım öğrendiklerimizi ne kadar uygulayabiliyoruz. Mini testimiz başlıyor. İlk soru geliyor. Cümlemiz, birisi her gün motorları kontrol eder. Peki bunu pasif yaparsak nasıl olur? Motorlar her gün Boşluğa ne gelmeli? Unutmayın, öznemiz çoğul, yani engines. Zamanımızda present simple. Bir düşünün bakalım. İkinci sorumuz tam bir klasik. Shakespeare Hamlet'i yazdı. Şimdi odağı Hamlet'e çeviriyoruz. Hamlet ferahı by Shakespeare. Zamanımız geçmiş zaman, yani past simple. Boşluğa ne gelmeli? Write fiilinin üçüncü halini de hatırlayın. Sırada present perfect var. Cümlemiz maçı iptal ettiler. Peki maçın kendisine ne oldu? Maç, formülümüz neydi? Has, have artı been artı V üç. The match tekil olduğuna göre doğru cevap ne olabilir? Dördüncü soruda eylemi yapan belli değil. Tam bir pasiflik durum. Arabam dün gece, parantez içindeki fiilimiz steal yani çalmak, geçmiş zamanda ve tekil bir özneyle ne kullanıyorduk? Formül was, were artı V üç. Ve son sorumuzda bir modal yani bir zorunluluk var. Pasaportlar sınırda gösterilmelidir. Must gibi modallarla passive yaparken formülümüz çok basitti. Modal artı be artı V üç. Hadi bakalım bu son soru.
Ve işte cevaplar. Gelin hızlıca kontrol edelim. bir. Are checked. Çünkü öznemiz çoğul ve zamanımız geniş zaman. iki. Was written. Geçmişte olmuş, bitmiş bir olay. üç. Has been cancelled. Present perfect kuralı. dört. Was stolen. Yine geçmiş zaman. Ve beş. Must be shown. Modal kuralımız. Hepsini doğru yaptıysanız harika. Yanlışlarınız varsa da hiç sorun değil. Tekrarla her şey oturacaktır. Tebrikler.
Harika bir iş çıkardınız. Artık cümlenin odağını bir sihirbaz gibi değiştirmenin sırrını biliyorsunuz. Active ve pasif konusu artık sizin için tamam. Ama İngilizce'de macera hiç bitmez, değil mi? Mesela saçımı kestirdim derken aslında o işi başkasına yaptırdığımızı nasıl ifade ederiz? İşte bu da bir sonraki konumuz olabilir. Causative yapısı. Merak ediyorsanız öğrenmeye devam edin.